Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi Yağmur biliyorsunuz önceki videomda çok perişan üzülmüştü. Şimdi arkadaşlar Yağmur biraz toparladı. Kalk. Gel gel gel. Tamam tamam. Bak paşa, paşa bulunur umarım. Herkes bulmuştur onu, korkma, merak etme.
Ya üşürse hasta olur ölürse.
Arkadaş. Tamam tamam, yok yok yok, ölmez ölmez paşa. Arkadaşlar lütfen paşayı gören varsa lütfen sahip. Tamam tamam tamam, gel gel gel. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Yağmur çok üzüldü. Hem abonesi de az yani. Yardım edin lütfen. Bu arada yeni Cici Paşa'mız. Yeni Cici Paşa. Ama Yağmur yani iki kuşunu da seviyor. Eski paşayı da ama daha çok seviyor. Çünkü onu çok alışmıştı. yirmi iki, ikinci gün gitmişti paşa. Nasıl gitmişti biliyor musunuz arkadaşlar? Ama yanından bir öpücük konduk, koyduktan sonra. Arkadaşlar lütfen paşayı göremezsen lütfen sahiplensin arkadaşlar. Böyle bir kuş. Bakın. Ama bu paşa değil. Görüşürüz arkadaşlar.